Şeyh Ahmet Yasin Efendi Hazretleri'ni yayınladık.
Hı.
Muhammed Raşit Erol Hazretleri'nden bizzat duyduğunu, görevin Mehdi'ye tevdi edildiğini izah etti. Bir videosu daha vardı. Bir de Üstad Hazretleri.
Ha, ben onu dinlemedim, onu bir dinleyeyim. Hadi bakalım, bismillah.
Şeyh Ahmet Yasin Hazretleri diyor ki, Gavs Hazretleri ve oğlu Muhammed Raşit Erol Hazretleri tam hidayetin Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile oluşacağını söylemiştir.
Kitabın ismi Şeyh e, Seyit Muhammed Raşit Erol'un Hayatı. Selahattin Kınacı Bey'in sayfa seksen yedideki izahı. E, Gavs Hazretlerine sorulmuş. Yani Muhammed Raşit Erol e, Hazretlerinin babasına, e, zaten zaten o çok çok yakinen biliyorsunuz o silsileyi. Efendimiz bu kadar cezbe ehli, muhabbet ehli, vird ehli vardı. Şimdi hepsi, hepsi gevşemişler ve tembellik içindedirler. Bu niçin böyle oluyor? Gavs Hazretleri buyurmuş. Evet, artık hidayet kalmamıştı ondan. Bizimkisi bu zamanda, yemin ediyor, vallahi bir durum muhafazadır, aldatmaca gibi bir şey. Çünkü tam hidayet Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın elindedir. Tam manasıyla hidayeti o yapacak. Biz ise çoluk çocuk nasıl aldatılırsa, eğlendirilirse öyle yapıyoruz diyor. Yani bu çok olağanüstü ve çok önemli bir izah. Ee,
Çok doğru bir söz. Bu bizzat Gavs Hazretleri'nin kendi sözüdür. Muhammed Raşit Hazretleri'nin bizzat ağzından da ben bunu işitmişimdir.
Maşallah.
Bizzat ağzından işitmişimdir. Oğlu Seyyid Fevzettin Hazretleri de şahittir bu olaya. O da bilir. Gavs Hazretleri'nin ilk çıkan kitabı seksenli senelerde Sohbetler isminde bir kitap vardı. Kendi sohbetlerinde bu geçer. Daha sonra ikinci bir kitap çıkarttılar. Daha sonra şimdiki bahsetmiş olduğumuz Muhammed Raşit Hazretleri'nin Hayatı isminde üçüncü kitabı çıkarttılar. Ve aynı sözler hala içerisinde geçerlidir. Doğru. Hakiki manadaki irşat ve hidayet Mehdi Aleyhisselam'a tevdi edildi. Fakat bu aradaki zaman mevcut yetişmiş kamil Allah dostlarının ümmeti Muhammed'i muhafaza edip vaktin sahibine yetiştirmek içindir.
Maşallah.
Ve hepimizin yaptığı da budur.
Maşallah.
Bütün şeyhlerin yaptığı budur. Bunun haricindeki bir düşünceye kapılan kim varsa kendisine yazık eder, nefsine uyar, zarar eder. Bunu Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri de kendisi söylüyor. Şeyh Abdullah Faiz Dağıstani Hazretleri Sultanımız söylüyor. Özellikle Sultanımız Şeyh Muhammed Nazım Hakkani Hazretleri defalarca ifade ediyor. O söz çok doğrudur. Bugünkü bütün mürşit kardeşlerimizin, abilerimizin, büyüklerimizin yapmış olduğu tek şey Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın himmeti, şefaatiyle Ümmet-i Muhammed'i muhafaza edip kemalatını artırıp Mehdi Aleyhisselam'a yetiştirmektir. Mürit de itaat eder de kendini yetiştirirse inşallah vaktin sahibine yetişir. Çünkü zaman çok daraldı.
Her seferinde ben bu mübarek insanın dürüstlüğüne, samimiyetine şaşıyorum. Yani insanlar da o kadar dürüst insan o kadar azaldı ki, samimiyetli insan o kadar az ki. Yani bu kadar böyle yiğit ve candan, samimi insan insan görünce hayret ediyorum. Hep birçoğunda böyle abidik gubidik, üçkağıtçılık yapıyor. Yok şahsı manevidir lafı çeviriyor, eviriyor. Ne uzatıyorsun, açık açık söylüyor işte Bediüzzaman. Mehdi gelecek diyor.